Evet arkadaşlar, Galatasaray Liverpool maçıyla beraberiz. Bir Şampiyonlar Ligi'nde bir tarih yazmak için inşallah umarım doğru bir gün, doğru bir zamandır.
Sizlerle birlikte
İnanıyorum ki Liverpool'u yeneceğiz.
içinde oyun
Ya en kötü ihtimalde berabere kalsak, buradan bir puan daha çıkarsak ben ona da razıyım.
pankartı
Yeter ki iyi oynasınlar. Tek isteğim o geçen seneki Tottenham'da oynadığımız maçın aynısını Liverpool'da da oynamamızı istiyorum. Umarım iyi oynarız. Umarım kazanırız.
sevgili
Umarım 3 puanla başlarız.
öncesinde son hazırlıklar
Bütün dileklerim, bütün her şey, bütün dualarım takımıma.
kalede Singo, Davinson Sanchez,
Sen ne diyorsun Mert?
Vallahi arkadaşlar diyecek çok bir şey yok. Zaten herkesin bildiği bir takım Liverpool. Göz önünde olan bir takım. İyi bir kadroya sahip. Zor bir maç olacaktır. Kolay bir maç olmayacak ama seyir zevkinin yüksek bir maç olacağını düşünüyorum ben. Keyifli bir maç olacak. Skor tahmini verecek olursak da benim içimden gelen skor 2-2 gibi hissediyorum ben. Galatasaray'ın maç öncesi yorumunda zaten TRT spor yorumcusu güzel bir yorum yapmıştı ama ben de o yorumu harbi ek olarak söyleyeyim. Galatasaray'ın bence en çok dikkat etmesi gereken dakikalar son 30 dakika. Son 30 dakika çok dikkat etmesi lazım. Orada boşluk verirseniz verebilirsiniz ama o son 30 dakikaya çok dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum ben de. Aynı fikirdeyim. Bakalım inşallah güzel bir maç olur.
Şu sese bir bak be.
dışında milyonlar Liverpool.
12. taraftar, 12. oyuncumuza bir bakın, taraftarımıza.
İçin Galatasaray.
Veriyor coşkuyu. Hadi çocuklar, hakkını verin oğlum.
Jakobs karşısında Frimpong Jakobs izin vermiyor.
Çok güzel oğlum. Aferin Jakobs. Süper.
Bu galibiyetiyle başladı.
Çok güzel.
Bu sezona Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool.
Güzel oğlum. Aferin Yunus. Yunus sen burada şov yaparsın. Yunus! Yunus Alper! Çak! Çak Alper lan, çak lan çak!
Zekalı la, gerizekalı la.
Allah'ım ya!
Pozisyon Alisson.
Lan çakacağız bunlara.
Vallahi var ya.
Yaz lan, unutma bu lafımı.
Çok
İşte bu be!
Çok iyi pas attı la.
Lan Allah'ım ya. Şurada Osimhen'e çakı gönderseydi.
Osimhen'e niye atmadı la?
Ah lan gönderecekti de gönderemedi ya.
geçemedi Alisson'u.
Çok iyi be, çok iyi.
Golle başladık.
İşte böyle. Lan be, o şansa bak be.
Onu atsa var ya çok farklı olurdu.
Çok fark ederdi ya.
Singo'yu Okan Buruk Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray 3-2 yenerken o maçta bir golde bir Barış'ın kayarak müdahalesi hızlı çıktı
Süper olurdu be. Barış çakacaksın oğlum, ben biliyorum. Bugün kendine geleceksin Barış. Çok iyi oğlum. Koş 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 koş.
Bu toplar çok kötü işte.
Liverpool. Bu çıkışları çok
La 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 la.
Bunlar çok
bir takım.
Barış koş.
tehlikeli. Bunlar çok sıkıntı.
Aslanım benim, koş.
Çevirdi
Aferin oğlum.
Bunlar çok tehlikeli. Bunlar hep
Hiç önemli değil. Gelsinler baba. Çakacağız.
Çok iyi sezdi pozisyonu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Defansımız iyi.
Kayarak yaptı hamlesini, topu dışarı gönderdi.
Ah ulan ah be.
İşte Barış Alper
Oradan hafif bacağınla kaldırsaymış şöyle.
al. Aşırttıracak, aşırttıracak.
İkinci dakikada
Ya. Hafif bir açsaymış keşke.
Ayağını topun altına sokması lazımdı.
Ah be oğlum. O da oraya pas atmış ha.
Ve Uğurcan.
Çak Uğur. Hiç riske girme.
Abi Uğur da sürekli
Abi riske girmesin.
Topla dönüyor.
Riske girmenin anlamı yok.
Uğurcan Osimhen, Konate yan
İyi
En iyisini yapıyor.
yana Konate.
de rakip alıyor sürekli topu.
Torreira'dan önce Jones.
Alırız ondan. Bir şekilde alırız onu.
Gakpo, Gakpo'dan pas Ekitike.
Aha! La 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 la! La koş la!
Çok hızlı Ekitike. Ekitike atak yapıyor.
Oh be! Lan! Oh be! Adamsınız lan, tutun!
Dikkat edelim.
Aferin be, işte bu!
Uğurcan.
Ya ben diyorum ki rakibe atıyor sürekli topu, sen bana diyorsun ki baba bir şey olmaz.
Aferinsin.
Bok bir şey olmaz. Adamlar gol yiyordur.
Ver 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 ver.
İlkay.
Adam sürekli rakibe veriyor topu ya.
Ya işte. Koş oğlum! Allah'ına kurban. Hadi oğlum!
Geliyor.
Yardım!
Barış Alper.
Barış sen bu işi yaparsın oğlum.
Sahasında
Barış ver! Ver!
kaldı.
Aha penaltı! Penaltı! Vallahi penaltı! Can! Penaltı! Bu! Ben sana dedim bu tırık bizi tıraşlayacağız bunu dedim. Bu! <laughs> Ben her gidişimizde anlıyorum. Vallahi bak ya. <laughs> Oh be! Buna bir tane çakalım var ya.
Barış Alper.
Ben dedim ya bu tehlike yapacak orada.
Sahasına.
Penaltı baba. <laughs>
Victor Osimhen. İşaret verildi. Osimhen geliyor.
Geliyor.
Osimhen.
Ve gol! İşte bu! Allah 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 Allah! İşte bu! Liverpool'muş. Tıraş!
Dur ya.
Tıraş!
Erken konuşma, bekle. Frankfurt maçında ilk golü zaten.
Haydi koçum!
Daha maçın başındasın.
Aslanım benim be!
Pasıyla ilk şans.
Lay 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 lay. İngiliz takımlar ne abi, iyiyiz biz. Victor Osimhen! İyi ortaya attı, iyi oldu ha. Hadi oğlum!
Topu birlik halinde.
Yürü! Ver şunu!
Akgün gidiyor. Yunus şimdi sol.
Lan Yunus versene şunu ya! Allah aşkına ver şunu ya!
Bir saattir ayağında tutuyor ya.
Ekitike.
Ah en boktan toplar işte abi.
Florian Wirtz yine düzgün bir top.
Şunu yapmayın ya.
Düzgün bir pas. Frimpong.
İyi bari.
Jakob.
Oh be!
Baba şu topları kaçırma.
Ya Yunus Allah'ını seviyorsan orada pasını versene ya! Niye bekletiyorsun yavrum sen ya?
Costa.
Barış'a ver hemen hızlıca. Tüh be. Bu Barış'ı alırlar ben sana söyleyeyim. Vallahi bak. O salak işte Arabistan'a gidiyor. Bak sana fırsat. İngilizler alır diyor, belki Premier Lig'e gidersin. Belki iyi bir yere gidersin ya.
Lemina.
Bak şurada bir gol atsan neler değişir. Vallahi bu adam dikkat çekiyor ya Barış Alper. Çekmiyor mu? Allah için konuş. Bak iki pozisyona gir, ikisinde de tehlike.
En geride Uğurcan.
Aynen.
Uğurcan Çakır.
Ha, gidiyor Arabistan'a gidiyor. Ne var lan Arabistan'da?
Singo'yu düşürdü. Singo yükseldi. Kerkez Akgün. Şimdi İlkay. İlkay'dan Yunus'a iyi pas.
Çok güzel.
Yunus. Şık hareket.
Aferin Yunus. At şu pası artık.
Yunus Akgün Osimhen'i düşürdü.
Hadi!
Osimhen'i. Osimhen.
Ananı avradını çakacak.
Ver ben vurayım ya.
Bulduğu yerden çakacak vallahi.
Singo. Singo.
Sert orta Osimhen'den önce
Ananı avradını be.
Hemen vurayım diyor ya.
araya
Hemen çakayım diyor. Çaksın oğlum, çaksın.
Singo'ya pas atsana oğlum.
Ekitike Sanchez'e rağmen pasını verdi Gakpo'ya,
Eyvah. Bu toplar boktan.
Tut
hızlı çıkıyor
Bu toplar
tut tut tut.
Liverpool.
boktan.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi koş.
Bir dakika baba bekle.
Koş.
Sıkıntı dur.
Jones, Frimpong,
Şunu tut.
Sıkıntı bekle.
Frimpong isim.
Oh be, sıkıntı yok.
Devamında Jakob.
Tut şunu.
Atakları
Liverpool'un en büyük silahı bu. Rakip atağa çıkıyor ya.
Ha.
Topu ayağından alır almaz çok hızlı toplanıyorlar hücumda.
Jones,
Anladım.
O biraz uzaktan şut çekmiyorlar.
Bak bak bak, şut çekecek. Şut çektirecek.
O dikkatimi çekti.
Gakpo, Frimpong ceza sahamıza girdi. Frimpong,
Tamam. Senden çıktı.
son müdahale Frimpong'dan.
Aynen. Frimpong'danmış. Bak son müdahale. <laughs>
Bundesliga'dan birbirini tanıyan isimler Frimpong ve Jakob. Ses yaptı.
Ya git.
Torreira oyun
Lan ne yaptı çocuk ya? La gayet güzel aldı oyun topu.
Serbest vuruş Liverpool'un.
Hiçbir şey yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne var şurada? Hiçbir şey yok vallahi. Kendini atmış ya.
Virgil van Dijk. Kerke. Şimdi köşe vuruşu İlkay.
Hop! As be!
Ama doldurdu. Yunus doldurdu ceza sahasına.
En sevdikleri
Sekti top Gakpo'dan.
Vur! Astır be!
Rövaşatası dışarı. Estetik bir vuruş.
Sanchez'im be.
Davinson Sanchez.
Olmadı. Ucundan şu kadar kaçtık.
Yapar bu vuruşları, sever bu vuruşları Sanchez.
Şu kadar.
Denedi, olmadı.
Dakika da geçmiyor anasını satayım ya.
Taraftarımız devrede yine.
Ver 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 coşkuyu, ver ver coşkuyu. Taraftarlar verin coşkuyu.
Van Dijk. Şimdi Torreira.
Hadi Osimhen koş.
Osimhen hareketlendi. Osimhen aşırı.
Hadi! Lan be, iyi düşündüydü lan.
Çok iyi düşündü Osimhen, bu arada bayrağını kaldırdı.
Vallahi çok iyi düşündü lan. Ah be. Lan o gol olsaydı ne olurdu la.
Gördüm dedi Clement Turpin.
Offside da yok lan.
Offside ya.
Offside var mı? Yok lan. Baksana adam
Offside.
İşte pozisyon.
önde. Önde yokmuş.
Offside abi.
Yok yok oğlum yok, ben gördüm. Öndeki adam önde. Çizgiden gördüm ben. Şu hani şey çizgisi var ya, şu çizgi. Oradan belliydi. Osimhen gerideydi orada.
Konate.
Pasını.
Torreira.
Koşsana. Oo.
İlkay. Lemina topla buluştu.
Çok iyi.
Ondan Barış Alper'e. Barış Alper çizgide gidiyor.
Barış'ım gidiyor gene tıraşçı Kamil.
Barış Alper.
Gene gidiyor valla.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir
Topu
<laughs>
şey yok.
Barış Alper ayakta.
Yürü.
Barış Alper içeride.
Yatırdı adam aşağıya.
Pasını verdi Osimhen'e. Osimhen Yunus'u düşündü, olmadı.
Allah'ım!
Szoboszlai yaptı
Adam koydu.
Adam yatırdı aşağıya ya.
<laughs>
Gitti. Singo kaleyi bulamadı.
Omuzda bir koydu adam yattı aşağıya.
Alisson.
Koş koş koş. Anam! Yok! Abi Osman! Ver lan penaltı ver!
Osimhen yerde. Oyundu.
Anam penaltı sandım.
Penaltı vermedi de dışarıda kaldı.
Lan penaltı sandım vallahi ya.
Abi dışarıda.
Serbest vuruş.
Dışarıda.
Anam nokta yer ya. İlkay sen çakarsın.
Bakalım içeride
Ve sarı kart.
Bir dakika abi.
mi dışarıda mı bakacağız.
İtirazımız var. Gravenberch sarı kart.
Dışarıda ya baba.
He la.
İzliyoruz Osimhen.
Dışarıda.
Dışarıda dışarıda.
Serbest vuruş dedi. Clement
Ana eline vurmuş.
diyor.
Tam baba vücuttan mı sekiyor?
Net eline vurmuş.
Nereden bir şey oldu belli değil ya.
Ne oldu?
İlk yarıyı
İlk yarı
Bitti.
1-0 önde tamamladık.
bitti. Evet arkadaşlar çok heyecanlı, çok güzel bir maçtı. Galatasaray her zaman gibi. Ya şu Frankfurt maçında da biz böyle başladık aslında da.
Sponsoru Pepsi.
Biraz hakem yedi. Biraz da bizden de kaynaklandı. Aynı böyle oynasaydık oradan da 3 puan alırdık şimdi. Neyse çok güzel oynuyoruz. İnşallah ikinci yarıda aynı böyle baskıyla oynarsak biz bu Liverpool'u deviririz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı unutmayın bu arada.
İnşallah. Aynen arkadaşlar, lütfen emeklerimizi boşa çıkartmayın.
Desteklerinizi bekliyoruz. İkinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmuyoruz. Evet arkadaşlar ikinci yarı başlıyor.
Topun başında herhangi bir değişiklik yok.
Sizden ricam lütfen abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşunda bir tıklayalım lütfen, rica ediyorum. Emeklerimizi boşa çıkartmayın.
Clement Turpin
Ve maç başladı. Hadi Allah'ım ya Rabbim ne olursun ya Rabbim ya Resulallah.
tekrarlatacak santrayı. İkinci yarıda da başarılar Galatasaray.
Van Dijk'tan da hava topu alınmıyor ya.
Konate.
Adam faul yapıyor. Habire.
Konate'den Jones.
Onlar da hiç vermiyor ha.
Toplar Jones'ta buluşuyor. Geriden oyun kurulumunda topu aldı Gravenberch. Frimpong ayak koyan Jakobs. Gravenberch. Jones dedi.
Aha! Allah aldı Osimhen.
Osimhen beklemez. Osimhen.
Aha faul! Oo!
Osimhen bir sakatlık geçiriyor.
Lan faule bak!
Osimhen yerde.
Lan vermedi faulü.
Devam dedi Clement Turpin. Kalkamadı Osimhen. Sanchez.
Lan oğlum dışarı niye atmıyor mal?
Lan dışarı at lan dışarı.
Dışarı niye atmıyor?
Clement Turpin şimdi düdüğünü çaldı, oyunu durdurdu. Jones bekledi. Osimhen beklemedi, araya girdi. Topu kazandı.
Faul lan, vallahi faul yaptı adam orada lan.
Ardından yerde kaldı Osimhen.
Bir şey yapmamış ya.
Tam şuta hazırladı kendisini.
Değilmiş ya.
Top almış vallahi ya direkt.
He lan.
Burada yerde kaldı.
Hiçbir şey yok.
Szoboszlai
Direkt kaleye çekecek. Uğurcan iyi bak.
topun başında o var.
Kaleye çekecek adam.
Evet kaleye vurabilir orada. Seviyor bir de orada o vuruşları.
Duran toplara.
Kısma la, gol yiyoruz.
Dikkat etmemiz gerekiyor.
Baba böyle sen
Sen bilerek kısıyorsun ha.
Lemina biraz zorlamışlardı.
totem mi yapıyorsun sen?
Vallahi sen bilerek kısıyorsun.
Sen totem mi yapıyorsun?
Kısma.
Kısınca gol mü yiyorsun?
İki kişilik baraj. Dakika 53.
Totem işine nasıl inanıyorsunuz ya?
Ya sıçacağım totemine de şeyine de ya.
Szoboszlai.
Uğurcan kalene iyi bak oğlum.
Clement Turpin uyarılarda bulundu.
Uğurcan kaleye çekecek bak aman. Uğurcan.
Uğurcan dikkatli.
Uğurcan sen dikkatli ol Uğurcan yeter.
Szoboszlai geldi.
Bak. Aferin. Çok güzel oğlum, aferin.
Barajdan seken top dışarıda. Serbest vuruş. Köşe vuruşuna Uğurcan'ın müdahalesi ardından Lemina topu uzaklaştırıyor.
Oh be. Siktir lan. Yunus koşma oğlum, koşma.
Alisson.
Niye koşuyorsun?
Frimpong. Konate.
Aha!
Osimhen'den
Osimhen!
Aha!
Osimhen!
Aha!
Hadi oğlum Osimhen önünde! Asiktir Osimhen!
Abi nasıl vuruş ola? O nasıl vuruş la?
Alisson.
O nasıl vuruş ya?
Çok önemli şans. Osimhen kendisinin ve Galatasaray'ın ikinci golüne çok yaklaştı.
Çok kötü vurdu baba ya.
Ah Osimhen be!
Çok kötü vurdu.
Onu gole çevirseydin var ya ne iyi olurdu la.
Sakatlık yaşıyor Alisson. Sağlık görevlileri oyun alanında işte. Ayak koyan Torreira.
Aferin oğlum. Ah.
Yapılan hareket faul dedi öncesinde Clement Turpin avantajı bu şekilde bir işaret sonrasında oyun durdu.
Hepsine sarı kart gösteriyor. Şu adamın yaptığı tabana vermiyor hiçbir şey la.
Abdülkerim sarı kart. Dakika 62.
İşte bence en sıkıntılı dakikalara girdik. Son 30 dakika işte.
Evet. Doğru söylüyor.
Burası sıkıntı.
Son 30 dakika çok tehlikeli abi.
Artık biraz tehlikeli anlar.
Ekitike olarak yansıdı ama Ekitike belirttiğim gibi oyunda. Çıkan Gakpo'ydu.
Ya sizin oyuncular çünkü yorulmaya başlayacak falan.
Ben Yunus'tan kimi değiştiririm?
UEFA yanlış
Sané'yi değiştirecek mecbur.
Ya bence Sané'yi alırsa ama defansta çok zayıflar.
verdi sevgili futbol
Çünkü
Hayır, aynen.
severler.
Yunus defansa çok geliyor.
defansta gelmiyor Sané çok.
Evet.
Bir de Sané'yi geçmesi çok kolay.
Jones.
Ama Sané çok sıkıntılı ya. Bilmiyorum ya. Koçum bir çak lan oğlum şunu bana. <laughs> Bu var ya beni acayip umutlandırıyor bu be ya.
İki değişiklik. Okan Buruk'tan Osimhen golünü attı
Yemin ediyorum bak.
Bitiriciliği iyi ya.
bugün.
Çok iyi ya.
İşte o top gelecek mi bakalım.
İşte.
Yani belki 20 dakika hiç ayağına top da gelmeyebilir.
Birçok kez yerde kaldı.
Şimdi bu dakikalar 20 dakika boyunca oynamadı ya.
Sakatlık yaşadı. Devam etti ve 71'de yerini Icardi'ye bıraktı.
Oynar yani. Enerjisini bu 20 dakikaya iyi yayabilir belki. Anladın mı?
Koşar ya. Hayır, Icardi'den yana demiyorum. Takım arkadaşları Icardi'yi topla buluşturabilecek mi bakalım.
Mauro Icardi
Önemli olan o.
Yani.
Musuyor.
Tamam. Aferin. Kim o? Torreira mı? Torreira mı?
Top bizde.
Sanchez'miş. Torreira bu işlere başlayabilirsin. 75. dakika. Şu yapma operasyonlarına ayrıca. Bu ara hiç yapmıyor lan bu Torreira.
Yerde kaldı Davinson Sanchez.
Bunda bir değişiklik var ha. Hiç yapmıyor niye lan bu? Oğlum bak. Önemli maç bu.
Icardi.
Icardi Konate mücadelesi yerde Icardi, top McAllister'da.
Faul var lan orada.
McAllister.
Vermiyor işte.
Şimdi Jakobs hareketlendi. Faul düdüğü var.
Onunla vermedi bak.
Kime ver faul?
Jakobs'a mı verdi?
Jakobs kart görecek.
O öbürüne niye vermiyor faulü?
Vallahi aynısıydı aslında pozisyon olarak.
Dakika 77.
O da çekti, o da çekti.
İtirazlar bir.
Abdülkerim'e de yazdı. Herkese yazıyor. Yapıştır.
Abdülkerim zaten öncesinde vardı ya.
Çünkü bir önceki pozisyonda faul beklemişti Icardi.
Orada faul vardı çünkü. Hakem de biraz buraya çalışıyor. Bana öyle geliyor. Maçı berabere mi getirtmeye çalışıyor?
Szoboszlai.
Ne yapıyor ya?
Kerkez.
Aman çocuklar la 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 la.
Kerkez onun ortası. Abdülkerim yerde. Abdülkerim'e yapılan hareket faul.
Moreno'ya bak.
İki kaptan Van Dijk ve Abdülkerim.
<laughs> Direkt hiç çakıyor.
Yine Icardi hareket edemedi. Hakeme baktı.
Abi bakma, boş ver hakeme sen.
Davinson Sanchez.
Ben anlıyorum seni de. Sen biraz götünü başını oynatarak oynayın diyorum ya.
Davinson Sanchez bileşik hareketi çok iyi yaptı. Gabriel Sara.
Çok iyi.
Yapma la.
Sara topu aldı ama faul düdüğü.
Öyle bir zamanda çaldı ki.
Yok be, bu adam bilerek yapıyor be. La samimi söylüyorum, bu adam bilerek yapıyor be. Bu adam oynuyor ya.
Kulübemiz de ayağa kalktı.
Adam oynuyor lan resmen bizde. Yemin ediyorum o şey bomboş daha. Pas atacaktı ona.
Szoboszlai. McAllister.
Ya topun bizde olmasını istemiyor adam ya.
Dakika 81.
Emin ol bize kırmızı kart gösterirse şu anda şaşırma.
Konate, Szoboszlai.
Sarı kartlı oyuncumuz da var.
Bir. Şimdi Abdülkerim.
Az kaldı hadi la. Dişini sıkın.
Singo kontrol. Singo çalım.
O da var ya şey gibi lan aynı amına koyayım.
Singo şov. Singo direkleri kaybetti.
<laughs> Single show diyor.
Singo içeride.
Vay vay vay.
Singo çevirmek istedi.
Korner.
Top dışarıda.
Bu adam seni alırlar la.
İyi oyuncu la.
Karar
Güzel oyuncu. Ben çok beğeniyorum Singo'yu. Sacha Boey.
Yanlış anlamadı. Şaşaboyu cebinden çıkardı emin ol.
Sacha Boey gibi ya aynı. Ya Sacha Boey da böyle.
Daha iyi ya.
Mamardashvili.
Baba şimdi Sacha Boey ya. Baba.
Yapma oğlum ya Allah aşkına.
Adam Sacha Boey'un Bayern Münih'e falan karşı oynadığı maç, top maçı da hatırlıyorum. Adam da böyle oynadı.
Ne oldu lan?
Öyle bir hatta Bayern Münih'e karşı öyle bir maç oynadı ki Bayern Münih adam ondan sonra gitti transfer etti.
Bekleyin dedi Türkan. Değişiklik olacak. Barış Alper işaret
Neyse bakalım ya.
Şimdi gitti etti diye de boklamaya gerek yok.
ediliyor.
Sacha Boey'u çok beğeniyorum ben.
Eren Elmalı. Karar faul.
Orada kim yere yatarsa o faul.
Aslında bir şey söyleyeyim sana.
<laughs> Faul yok ya.
Faul yok ha.
Faul yok ya.
Faul yok.
Yok tamam canım.
Omuz omuza yani.
Gabriel Sara
Aynen.
Bak o da Allah var burada omuz omuza şimdi.
bana bırak dedi Singo'ya.
Hepsi de çoğunda bize karşı verdiklerinin çoğunda yok. Bir tane bize de versin Allah için ya.
Hakem Şampiyonlar Ligi seviyesinin biraz altında hakem.
Bu hep var ya Şampiyonlar Ligi şeyinde.
Biliyorum hakemi de yani ben mesela şu kel
Ha.
Gabriel Sara
hakem var ya Anthony Taylor, onun yönetimini çok beğeniyorum.
şimdi serbest vuruşu kullandı.
Ama işte İngiliz ya bu maçları yönetemez.
Eren'e doğru.
Ananı avradını.
Eren kafayı vurdu Van Dijk.
Şerefsizlere bak, geldiler ya.
Orta geldi Sinister'dan.
Geldiler ya. Tut şunu ya, tut!
Konate ayak koyduk, ayak koyduk ama Türpan beyaz
Ananı sikeyim, penaltı verdi. Anasını sikeyim ya.
Ağzına sıçayım öyle şey.
noktayı gösteriyor.
Tövbe estağfurullah, küfür ettik. Şansa bak ya.
Uğurcan itirazı var, sarı kart.
Amına koyayım ya. Yok ya. Belliydi ama ya bir şey olacağı orada.
Dakika 89. Singo geldi
Bak
Yok lan penaltı
oraya.
la penaltı yok.
la.
Ama o onun ayağına vurmuş.
Adam topa vurmuş, penaltı yok la.
Yok, o onun ayağına vurmuş.
İtirazımız var kulübemizin yoğun
Baba penaltı yok la.
Eğer VAR'a gitmezse var ya bu.
itirazı var. Sevgili futbol severler.
Yok baba penaltı yok.
Bak eğer bu VAR'a adam onun ayağına vuruyor.
Yok yok. Penaltı yok, penaltı yok.
Yok, Singo'nun ayağına vuruyor.
Görebildiğim kadarıyla
Penaltı yok, penaltı yok. Orada bir de ilk topa vuruyor.
Yemin ediyorum Singo'nun ayağına vuruyor.
Orada penaltı yok.
Bak VAR'a gidiyor.
itirazımız
Penaltı yok, penaltı.
VAR'a gitti abi, penaltı yok.
Penaltı yok.
pozisyon kontrol ediliyor.
Penaltı yok baba.
Kontrol
Vallahi ayıp ederler Allah, yemin ediyorum.
Orada penaltı falan. Yok yok.
Çok terbiyesizce bir şey
noktasında.
Vermez öyle bir penaltı.
ya.
Orada vermez, vermez.
Ya hayır, bir de o onun ayağına vuruyor.
Penaltı vermez. Yok penaltı.
Jerome Birisar var.
Yok yok penaltı yok.
Evet. İzleme tavsiyesi
Penaltı yok.
O.
geldi. Tahmin ettiğimiz gibi, çünkü topa dokunuyor.
Penaltı yok abi. Topa dokunuyor adam aynen.
Singo.
İptal.
Penaltı yok. Penaltı yok. Penaltı iptal.
Penaltı verecek şerefsiz, tam 80. dakika olmuş. Kartı da iptal et.
1-0 devam, 1-0.
Kartı da iptal et. Baba baba yatışa bak. Kartı niye iptal etmiyor?
Uğurcan itirazdan kart gördüğü için o kart değişmeyecek.
Uğurcan önceden mi görmüş? Anlamadım.
Yok la, itiraz ettiği için diyor.
90+1'deyiz.
Neyse. Uğurcan görmüş ya, bir şey olmaz. Kaleciden sıkıntı yok.
İnanılmaz bir coşku.
Hadi oğlum Icardi lan.
Van Dijk.
Aha! Ver Icardi'ye lan! Versene Icardi'ye!
Pası geçmedi.
Lan niye vermedin Icardi'ye?
Şimdi Sara, ondan yine Eren'e.
Lan o dakika verseydin var ya, goldü ya.
Eren. Gabriel Sara. Sara çarptırdı Uğurcan.
Lan o dakika vermedi lan önüne.
Hem köşe vuruşu kazandık hem de zaman kazandık. Pas hatası Torreira.
Aferin oğlum.
Lemina uzun.
Çok iyi. Koş Icardi koş!
Icardi hareketlendi.
Babayın çanağına sıçayım Icardi senin.
Çıktı Mamardashvili.
Daha 20 dakika önce girdin sen.
Conor Bradley. Szoboszlai ayak koyduk, dikkat edelim.
Ananı avradını.
Sanchez aman harikasın, harika Sanchez.
Çok iyi.
Bu arada Lemina yerde.
Yattı yere.
Sakatlandı Lemina.
Aha.
Bekleyin dedi Clement Turpin.
Abi yatan yatan.
Mesut yaşıyor.
<laughs> Tut şunu. Tut şunu.
Szoboszlai orta şansı aradı.
Aferin Lemina, aferin Lemina. Icardi biraz sen de koş Icardi.
Nefes alamıyorlar. Kerkez ayak koyduk.
Çok iyi.
Şimdi Icardi bıraktı. Şalay, Sara iyi çıkalım.
Çok iyi.
Gabriel Sara.
Sıçayım sana.
Sara yerde Sara sakatlık yaşıyor Sara.
Ve maç bitti! Bitti! Baba çaktık Liverpool'a! Çaktık!
Helal olsun valla.
İşte bu!
Vallahi.
Liverpool'a çaktık! Umut Kuş seyret! Umut Kuş seyrediyorsun değil mi? Görün! Of be! İşte bu!
Mehter Marşı çalıyor.
Ver coşkuyu! <laughs> Ben ne dedim? Alırız bunları, yeneriz! Salah değil kralı gelsin dedim. Girdi mi? Girdi. Ne oldu? Abi yemin ediyorum vallahi de içime doğdu. Dedim ben takımıma güveniyorum. Vallahi yeneriz dedim biz bunları ya. Bunlar Alanya maçına güvendi. Alanya'da bir takırık tukuruk yaptık. Bunlar dedi ki tamam biz bunları tıraşlarız. Baba tıraşlarız.
Helal olsun.
Oh be. <laughs> Arkadaşlar takip etmeyi unutmuyoruz. Bakın bunun şerefine beğeniyi gümletiyoruz, gümletiyoruz. Beğeniyi gümletiyoruz. Hep beraber diyorum. Evet arkadaşlar, Galatasaray Liverpool maçında son noktayı koyduk. 1-0 Galatasaray aldı. Çok şükür 3 puanımızı aldık. İngilizleri devirmek bizim işimiz abi. Doğru mu?
Helal olsun.
İsterse abi 1 trilyonluk takım olsun. Umurumda değil.
Zaten bitiriyor. 1 milyon
Yani 1 milyon dolarlık, isterse 2 milyon dolarlık. Helal olsun. Buradan yemin ediyorum kendi takımımı alkışlıyorum.
Resmi
Çok güzel oynadı. Tebrik ediyorum.
sundu.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sen bir şey diyecek misin Mert?
Vallahi sesi kapat şey.
Vallahi çok. Oh be.
Vallahi arkadaşlar tebrik etmekten başka hiçbir şey düşmüyor bize. Ben harbi
Ya çok sevindim be.
2-2 gibi bir skor tahmini vermiştim. Galatasaray'ın gol atacağını tahmin ediyordum. Hatta bence bugün birden fazla da gol atabilirdi Galatasaray.
Atardı aynen. Osimhen'in kaçırdığı goller vardı.
Vardı yani, iyi pozisyon buldunuz. Bugün ben Galatasaray'ın defansını çok iyi buldum.
Evet.
Çok iyi defans yaptılar.
Defans çok iyi yaptı ya.
Herkes görevini iyi yaptı. Bugün gerçekten hak edilmiş bir galibiyet oldu. Tebrik ederim Galatasaray ve Galatasaraylı taraftarları.
Evet arkadaşlar, bir dahaki maçta görüşmek üzere. Tarihleri yazmaya bizden başka takımı göremeyeceksiniz. Tarihleri yazmaya devam ediyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.